Prostat büyümesinin ilaçla tedavisi çok yaygın olarak kullanılmaktadır. Bunun için farklı grupta ilaçları tanımlamak mümkündür. Bir grup ilaç tedaviye başlandıktan kısa bir süre sonra yakınmalarda önemli oranda rahatlamalara yol açar. Yanıt alamadığımız durumlarda bu tedaviye ekleyebileceğimiz ek ilaç tedavileri de söz konusudur. Örneğin kırk elli gramın üstündeki büyük prostatlarda ya da e, tıkanmayla giden yakınmalar dışında mesane yakınmalarında eşlik ettiği durumlarda eklenebilecek tedaviler söz konusudur. Bir de son zamanlarda gelişen sertleşme bozukluğu ile birlikte seyreden prostat büyümesi durumlarında da eklenebilecek, kullanılabilecek ilaç tedavileri söz konusudur.